Herkese merhaba. Çevre akımları yöntemi ile ilgili devre çözümlerine devam ediyoruz. Şekildeki devrede dirençlerden geçen akımları çevre akımları yöntemine göre bulunuz diyoruz. Çevre akımları yöntemi gerilim kaynaklardan oluşan devrelere uygulanmaktadır. Devrede akım kaynağı varsa bu gerilim kaynağına dönüştürür. Dönüştürme işlemi olabilmesi için akım kaynağına paralel dirençlerin olması gerekir. Burada akım kaynağına paralel hangisi? R1 direnci. O zaman bu akım kaynağını gerilim kaynağına çeviriyoruz. VK1 IK1 çarpı R1 5 çarpı 3 eşittir 15 volt. Akım kaynağı yukarı doğru olduğu için gerilim de yukarı doğru yazıyoruz. VK1 15 volt. Direnci de aynen seri olarak çiziyoruz. R1 3 ohm. Burada bir tane daha akım kaynağımız var. Bunu da gerilim kaynağına çevirelim. VK2 IK2 buna paralel direnç R4 1 çarpı 3 3 volt. Akım kaynağı yönü bu tarafta olduğu için bu şekilde çiziyoruz ve devresine seri bir direnç. Seri direnç R4 3 ohm VK2 3 volt. Şimdi birinci gözün çevresini bu yönde alalım. İ çevre 1 diyelim. Bunu da bu yönde alalım. İ çevre 2 diyelim. Şimdi determinantı yazalım. Evet, şu anda çevre 1'e kaç tane direnç var? R1, R2, R3. R1, R2, R3 yazıyorum. Peki çevre 1 ile çevre 2 arasındaki ortak direnç hangisi? R3 direnci. Peki aynı yönde mi? Hayır, zıt yönde. Çevre 1 yukarıdan aşağı inerken çevre 2'den yukarı çıktığı için eksi yazıyorum. R3. Geliyoruz buraya. VK1 kaynağının gerilim yönü bu tarafta olduğu için ve bundan bu zıt yönde. Eksi. Eşittir bu tarafına atıyorum. Artı. Geliyoruz çevre 2'ye. Çevre 2'de kaç tane direnç var? R3 var, R4 var, R5 var. R3, R4, R5'i yazıyorum. Ortak oran R3 zıt yönde olduğu için eksi yazıyorum. Gerilim kaynaklarını yazalım. Bunun yönü şu tarafta. Gerilim kaynağı bununki de bu yönde. Çevre 2'yi aldığım zaman bundan zıt yönde VK2 eşittir bu tarafına atarsam artı olur. Bakın artı VK2 yazıyorum. İlk çevre 2 akım yönü ile VK aynı yönde artı ama eşittir bu tarafa attığım için eksi oluyor. Şimdi değerler yerine yazalım. 3, 2, 1, eksi 1, eksi 1 R3, 1, 3, 1. VK yerine 15, VK2 yerine 3, VK yerine 20 yazıyorum. Bunları toplayalım. Burası 6, burası 5. 20'den 3 çıkarsa eksi 17.
Bu determinantı elde ettik. Şimdi I çevre 1 ve I çevre 2 akımlarını bulmak için önce payda determinantını bulalım. Evet. 6 çarpı 5 30. 1 ile 1'i çarpıyoruz. Artı 1. Dışarı çıktığı zaman eksi 1. 30'dan 1 çıkıyoruz. 29 elde ediyoruz. Şimdi İ çevre 1 bulalım. 15 çarpı 5 75. 17 çarpı 1 artı 17 dışarı çıktığı zaman eksi 17. 75 17 çıkarsa 58. 58'i 29'a böldüğü zaman İ çevre 1'i 2 amper olarak buluyoruz. Evet, İ çevre 2'yi buluyoruz. 6 ile 17'yi çarpıyoruz. Eksi 102. Eksi 1 ile 15'i çarpıyorum. Eksi 15 dışarı çıktığı zaman artı 15. 102'den 15 çıktığı zaman eksi 87. İ çevre 2'yi bulabilmek için eksi 87 29'a böldüğüm zaman eksi 3 amper çıkıyor. Şimdi yerine yazalım. Evet arkadaşlar, İ çevre 1'de 2 amper bulmuştuk. İ çevre 2 eksi 3 amper bulduk ve yerine yazdık. Şimdi kol akımlarını bulalım. Kol akımlarını bulmadan evvel burada R1'den geçen I1 akımını ve R4'ten geçen I4 akımını bu çevre akımlarla bulamayız. Neden? Çünkü R1 ve R4 dönüşüme uğradığı için bulamıyoruz. Bunları şurada bulacağız. Şimdi I2 akımı bulalım. I2 akımı eşittir I çevre 1. O da eşittir 2 amper. Demek ki I2 akımı I çevre 1 yönünde ve yönünde bu taraf. I2 2 amper. I3 akım bulalım. I3 eşittir I çevre 1 eksi I çevre 2 yazıyoruz. Bu akım bulmak için. I çevre 1 2 eksi eksi 3 2 artı 3 eşittir 5 amper. Artı çıktığı için I çevre 1 yönünde olacak. Yani yukarıdan aşağı iniyor. I3 5 amper. Şöyle yapabilirdik. I3 eşittir I çevre 2 eksi I çevre 1 diyebilirdik. O zaman artı çıkarsa I çevre 2 yönünde, eksi çıkarsa I çevre 2'nin tersi yönünde diyeceğiz. I çevre 2 eksi 3 eksi I çevre 1 2 eksi 5 amper. Bakın ters çıktı. Demek ki I çevre 2'nin zıt yönünde olacak. O yukarı çıkarken I3 5 amper aşağı doğru iniyor. I5 akımını bulalım. I5 akımı I çevre 2 ile muhatap eksi 3 amper. O zaman I çevre 2'nin zıt yönünde. I çevre 2 aşağı doğru inerken demek ki bu yukarı doğru çıkıyor. I5 eşittir 3 amper. Şimdi I1 ve I4 akımlarını bulalım. Buradan geçen akım 5 amper. Tamam. Peki I2'yi kaç buldu? 2 amper. 2 amper bu tarafa gidiyorsa O zaman I1 bu tarafa ve değeri de 5'ten 2 çıkarsa 3 amper. Bakın I1 akımını buldum. Burada bulamazsın. Çünkü burada çevre 1'e bulduk biz şu anda. 2 amper. Olmaz. Evet. Şimdi I4 akımını bulabiliriz. Burada A noktasına göre Kirchhoff'un akımlar kanunu yazalım. Ve gelenlere artı, gidenler eksi diyelim. Gelen hangisi? I2 akımı artı. Bu da gelsin. I4 de gelsin. Buna da artı diyelim. I3 akımı bulmuştuk. Aşağı doğru iniyor ve değeri 5 amper. Aşağı doğru indiği için eksi I3. Bu da gidiyor. O zaman eksi IK2 eşittir 0. I2 kaçtı? 2. I4'ü zaten bulmak istiyoruz. I3 5. IK2 eksi 1 eşittir 0. Peki I4 eşittir 5 bir daha 6 eksi 6. 2'den çıkarsa eksi 4. Eşitin bu tarafına atarsam artı 4. 4 amper. O zaman seçtiğimiz yön doğru demektir. Akım bu tarafa doğru gidiyor. I4 eşittir 4 ampermiş. Zaten baktığınız zaman arkadaşlar 4 amper geliyor. 2 amper de buradan geldi. 6. Bir yukarı çıktı. 5 amper aşağı indi. Şimdi buradan 1 amper geldi. 3 amper de buradan geldi. Değil mi? 3 amper bulmuştuk bakın. 3 amper. 1, 3 de buradan 4. Bu tarafa gidiyor 4. Evet. Dersi burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.